Abi Ramazan'da sebepsiz eksik oruçların günahı çok mudur? İki şıkkın var. Ya başka bir gün tutacaksın. Bir gün yani her kaçan orucun bedeli ya da bozduğun orucun bedeli bir gündür. 61 gün oruç yok. Ya sonra tutacaksın ya da fidyesini vereceksin. Fidyenin kıstası da bir yoksulu doyurmak ama kendi yiyip içtiğinden doyurmak. Yani sen Big Mac yiyip yoksula bir simit parası veriyorsan olmaz. Birazdan okuruz. Zaten 175'te mi kalmıştık? Birazdan Bakara'nın oruçla ilgili kısımlarına gireceğiz. Sadece 4 ayette oruç tutmak A'dan Z'ye anlatılır. Oruç tutmak zor geliyorsa fidyesini vereceksin. En ideali tabii ki oruç tutmak. Ama en azından günahından kurtulmak için, belki sevabını kazanamıyorsundur bu şekilde ama günahından kaçmak için fidyesini vereceksin. Kendi yediğinden o para miktarında bir başkasına vereceksin. Ha, bu sabah okuduk değil mi? O sabahki yayında mıydı? Ben dün 4 gibi yayın açtım da. Kur'an'da namaz ve orucun cezası yok Cemre abim. Yani Allah böyle diyor, ben değil. Ya tabii ki yok da. Orucu telafinin cezası bu. Toplumun sana oruç tutmuyor musun diyor. Vurma cezası değil. Fidyesi adı üstünde. Yani orucun fidyesi, karşılığı diyelim. Ceza başka bir şey. İbadetlerin cezası olmaz yoksa. Özür dilerim. Öbür ibadetlerin dünyevi cezası olmaz. İbadet yapmamanın. Şirkin de dünyevi cezası olmaz. Sadece başka birisine zarar vermen lazım. Gayet mantıklı. Olması gerektiği gibi. Abi sen tutamıyorsun ya, senin dünyevi hükmün ne? Şöyle salık, tutamıyorum değil, tutmuyorum. Evet, sigarasızlığa dayanamıyorum gerçekten, çok kötü oluyorum ama götümü sıksam tutar mıyım? Tutarım. Ama işime gelmiyor, o yüzden tutmuyorum açıkçası. Tutamıyorum demek biraz böyle hani rol çalıyorsun gerçekten sağlık sorunu yüzünden oruç tutamayan adamdan. Denesene, ben tutarım. Ramazanlarda bir iki kere tutarım. Bu Ramazan'da tutmadım. Allah affetsin artık. Fidyesini veriyorum dediğim gibi. İnşallah en azından günah yazılmaz. Sevabından mahrum olsam da. Mahrum olsam da. Yani benim gibi tiplerin aynen diyor zaten, bakın arkadaşlar. Okuruz diye de açmıştım Bakara 175'i. Bir saniye.
Oruca zorlukla dayananlar üzerine düşen fidye olarak bir yoksulu doyurmaktır. Bitti. Bakara 184. Oruca zorlukla dayananlar, tam olarak benim sigara yüzünden zorlukla dayanıyorum. Üzerine düşen fidye olarak bir yoksulu doyurmak. Ve bir başka ayette de yoksul doyurmanın raconunun kendi yediğin türünden şeyle onu beslemek olduğunu söylüyor. Yani sen 500 liralık öğün yapıp yoksula fidye olarak 100 liralık öğün veremezsin. Bu. Tüm cevaplarınız Kur'an'da var arkadaşlar. Hele hele oruçla ilgili cevaplarınız Bakara 183 ve 187 arasındaki sadece 4 ayette var. 5 ayet var arada. Bir ayet oruçtan bahsetmiyor. O 5 ayetin 4'ü. 4 ayette oruçla ilgili her şey anlatılıyor Kur'an'da. Benim gibilerin durumundan da bahsediyor. Cinsel ilişkinin durumundan da bahsediyor. Vaktinden de bahsediyor. Her şeyden bahsediyor. Benim bir arkadaşım var. Sigara orucu bozmaz diyor. Oruçluyken sigara içiyor. Yani yiyip içmeye girer mi? Girer moruk. Tamam bu duman ama çok fazla sayıda duman içeride en nihayetinde katı bir şeye dönüşecek yoğunlukta olabilir. Yani illa katı olması gerek. Sigara bahane sayılmaz şeyhim. İlaç kullanman ancak bir gerekçe olabilir. Yavrum tamam da ben evet sigaram olmasaydı yine oruç tutamayacaktım. O doğru. İlaç saatlerim belli. En erken 9'da alabiliyorum. Genelde 10-11 gibi alıyorum. Sabah. Akşam da aynı saatlerde 9-10. İşte bu yayınlardan 15 dakika önce falan alıyorum genelde ilaçlarımı. Akşam ilaçlarımı. 12 saat var arada. Ama şimdi Allah'ı mı kandıracağım? İlaç kullanmıyor olsaydım da ben şu bok yüzünden oruç tutamıyor olacaktım. Yeme içme benim için hiçbir sorun değil. Dayanırım. Zaten geceye kadar yemek yemiyorum ben.
Sen yediğinden verme, çok zararlı besleniyor. Yani yediğinden derken aynı maddi değere sahip bir şey. Zaten ben ömrümdeki yani vardır yemek ısmarladığım da hani bu fidye parasını, fidyeyi para olarak veririm ben. Artık ne isterse yesin. Ne bileyim ben adam hangi yemek seviyor. Ama sizler de şunu bilin arkadaşlar, Müslüman olanlarınıza söylüyorum. Kaçırdığınız ya da bozduğunuz oruçlar varsa o gün kadarını Ramazan'dan sonra tutacaksınız. O da zor geliyorsa fidye vereceksiniz. Bu kadar. <coughs> Fidye de kendi yediğinden bir yoksulu doyurmak. Cemre, benim bir arkadaşımın kedisi evde içtiği sigaradan dolayı astım olmuştu. Putin'e dikkat et. Ben kediler sigaradan çok etkilenmiyor diye biliyorum. Bunu birkaç ayrı veterinere sormuştum.